Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında nahoş görünüm gitgide daha da sertleşiyor. Biz bu yayını açarken Bitcoin kendisine 105.700 dolardan alıcı buluyor. Gün içerisinde de 105.500 dolara kadar bir geri çekilme yaşadık ki fiyattan da anlayacağınız üzere şu anda günün en dip seviyelerine hala yakın bir şekilde Bitcoin fiyatlaması devam ediyor. Ethereum, altcoin'ler keza aynı şekilde sert bir geri çekilme içindeler. Bu geri çekilmeler neden gerçekleşiyor? Teknik görünüm ne söylüyor? Peki bundan sonra ne olacak? Tabii en önemli soru bu. İnsanların merak ettiği bundan sonra hem Bitcoin hem altcoin fiyatları ne olacak? Bugün gündem değerlendirmesinde detaylı bir şekilde konuşacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
Vallahi öyle keyifsiz tabii. Yani hani sonunda söyleyeceğim, başta söyleyeyim. Bir önceki canlı yayında böyle. Yani bu 200 günlük ortalamayı bir tutamazlarsa herhalde bir böyle 99.999'lara giden bir can sıkıcı bir Kasım indirimi yaşayabiliriz gibi gözüküyordu. Yani olmaz belki, döner belki derken maalesef çok keyifsiz bir piyasa var ve işin kötü tarafı aslında globalde öyle çok büyük bir düşüş de yok yani. Hani tamam, Amerikan hisselerinde gene teknoloji hisseleri biraz endeksi yukarıda tutuyor öyle ya da böyle. Hani birazcık düşüş varsa da ama kriptoda gerçekten biraz şahsına münhasır bir düşüş, bir likidite krizi düşüşü var gibi gözüküyor. Aslında bir sürü haber var. Yani konuşacağız zaten. Yani konuşmamazlık etmeyeceğiz. Kripto ana haberine girmeye <laughs> layık böyle bir 6-7 tane haber vardır herhalde. Ama piyasa böyle olunca da gerçekten insanın canı sıkılıyor. O haber bu haber tamam da fiyata baktığında neyse analiz kısmında bunu daha detaylı konuşmuş oluruz.
Konuşacağız.
Başlayalım o zaman haberlerle.
Garip şeyler oluyor bence. Yani tahtalarda garip şeyler oluyor. Birazdan analiz kısmında detaylı bir şekilde bütün bunları değerlendireceğiz. Bir haberle başlayalım. Hadi şeyi verelim. Hadi MicroStrategy verelim. Çıtır bir haberle başlayalım.
Ver hadi ver.
Vermezsek olmaz. Bu arada MicroStrategy'nin de alımları gitgide azaldı. Artık yani böyle hep 3 haneli rakamlardan bahsediyoruz. Yakında herhalde 2 haneli rakamlar açıklamaya başlayacaklar. Bu sefer 397 adetlik bir Bitcoin alımı açıkladılar. Geçen de konuştuk. Normal. Yani artık bir doyum noktasına ulaştılar. Özellikle Bitcoin tarafında en büyük kurumsal balinalar zaten. Bu sefer de bu hafta, daha doğrusu geçtiğimiz hafta 397 adetlik Bitcoin alımı yapmışlar.
Yani gitgide düşüyor. Zaten onların artık alımlık çok bir şey kalmadı. Alacağını aldı artık. Yani bilançoyu da batıracak kadar bir alım yapması beklenemez sonuçta. Birazcık daha diğer taraftan, birazcık daha ETF tarafından falan artık bir şey alım görmemiz lazım. Ama pozitif midir? Pozitiftir. Biraz daha ortalama düşürür MicroStrategy bu gidişle.
Vallahi evet, almaya devam ederlerse bundan sonra biraz ortalama, ya şu an tam ortalamaları nedir bilmiyorum. Bu fiyatların aşağısındadır. Ortalama düşürmüyorlardır hala. Ortalama yükseliyordur muhtemelen bu fiyatlardan alınca ama bir yerden sonra <laughs> Bitcoin böyle giderse ortalama düşürme olayına da girişebilirler.
Vay be, koskoca MicroStrategy bile ortalamasının altına iten piyasa küçük yatırımcıya ne yapmaz, değil mi?
Merak ettim, soracağım ChatGPT'ye alım ortalamaları şu an kaçta?
Sor ChatGPT'ye. Sonra ben de bugünün önemli haberlerinden bir başkasına geçeyim. Yani bugünün en önemli haberiydi o zaten.
Hı hı.
Büyük bir hack olayı yaşandı. Balancer protokolde bir açık buldular ve oradan kabaca 100 milyon doları, 120 milyon doları bulan para çaldılar. Çalınan paraların büyük çoğunluğu Ethereum. Farklı ağlarda, farklı çeşitlerde, farklı stakelenmiş Ethereum'lar, likit Ethereum, illikit Ethereum, öyle böyle işte sıkıştırılmış Ethereum, bir sürü farklı Ethereum çeşidini protokolden çaldılar. Hatta öyle ki bu aslında Balancer çok kullanılan bir protokol olduğu için açık kaynak kodu sonuçta. Atıyorum onun kodunu alıp başkaları da aynı Balancer'ın kendi versiyonlarını yapabiliyorlar. Tabii hackerlar bunları da patlatmaya başladı. O yüzden mesela Berachain ağında bir tane vardı. Adamlar ağı durdurmak zorunda kaldı bu şeyi çözmek için. O yüzden farklı ağlarda, yani bunun farklı forklanmış versiyonları da Balancer'ın olduğu gibi eklendi gibi gözüküyor. Aslında para çok büyük müdür dersen normal şartlarda hani 120 milyon dolar, 130 milyon dolar hack çok böyle şey üzerin çok daha büyüklerini gördüğümüz için yani Balancer için problem, diğerleri için o kadar büyük problem değildi aslında ama piyasanın zaten kötü hali, kötü gidişatı, bir de ulan şimdi bunlar bu Ethereum'ları satacak mı diye böyle yaratan bir FUD, bir short dalgası da geldi.
Tabii.
Aslında dediğim gibi çok büyük para mı değil, ne büyük hackler gördük ama işte piyasa psikolojisinde böyle bazen hani balon şişti şişti yerde bir iğne dokunması şey oluyor ya, daha büyük etki yaratmaya başlıyor orada artık o iğnenin gelmesi. Öyle bir iğne olayıydı bu. Ha, tabii ki Balancer çok ilginç, yani çok kullanılan bir platformdu. Bu zamana kadar bu açığın keşfedilmemiş oluşu da ilginç. İşte adamlar bulmuş, kullanmış, yapacak bir şey yok gibi bir durum var. Ha, bizim paraları etkiler mi? Zaten piyasa aşağı giderken hani bir şekilde sübvanse edilir. Balancer'ın kendi token'ı biraz düştü tabii. İlginç yani neredeyse yarım milyar dolar para böyle TVL var yani platformda aslında. Ama kendi market cap'i, kendi Balancer token'ın market cap'i 50 milyon dolar falan hani. Düşünsene yarım milyar dolara 50 milyon dolarlık şeyle, token'la böyle şey yapıyorsun, hani yönetiyorsun, yönetişimini yapıyorsun. O kriptoda bu hakikaten saçma yerlere gitmeye başladı. Boğa gelmedikçe böyle DeFi platformlarının kendi iş akışları da bozulmaya başladı.
İnşallah piyasa toparlar, yoksa daha böyle sıkıntılı olayların ardı arkası kesilmeyecek gibi gözüküyor.
Ya normalde çok kolay absorbe edilebilecek miktarlar bunlar ama işte varlık seviştirir, yokluk dövüştürür derler ya, işte böyle düşüş ortamlarında çok fazla ister istemez insanların dikkatini çekiyor. Can sıkıcı bir haber tabii baktığın zaman ama hani şunu söyleyeyim yani işte bugün bazı sosyal medya hesaplarında ben gördüm işte alakası olabilir mi şu anki düşüşlerle? Hayır, bu düşüşü tetikleyebilecek kadar ciddi miktarda şeylerden açıkçası bahsetmiyoruz.
Ya.
Başka bir haber verelim. Ülkemizde çok konuşulmuştu Thodex skandalı. Faruk Fatih Özer, Thodex'in kurucusu ve sahibi biliyorsunuz cezaevindeydi. Geçtiğimiz gün itibariyle intihar haberi geldi. Banyoda kendisini asmış benim sosyal medyadan takip ettiğim kadarıyla. Şey bir son tabii, çok kötü bir son bakıldığı zaman. Ama birçok insanın da tabii orada şeyi var, ahı var baktığın zaman yani.
Evet. Ahı var. Yani evet, gerçekten hüzünlü, acıklı bir son, ibretlik bir son yani baktığım vakit. Son bugün işte daha biraz detayları ortaya çıktı. Birkaç haftadır hani odasına kesici bir alet falan yanlışlıkla vermeyelim kendine zarar vermesin diye işte bu
Yazıyormuş. Yazıyormuş çünkü bu tarz şeyler.
hani bir şey yapabilir kendine diye böyle bir zaten konuşuluyormuş. En sonunda kendini asmış. Üzücü, yani üzücü olan kısım olayın genel gidişatı aslında yani. Hani onu da söylemek lazım.
Evet.
Keşke böyle şeyler yaşanmasa. Çok ciddi mağduriyetler oldu. Öyle ya da böyle mağduriyeti giderilenler oldu. Bilmiyorum giderilemeyenler oldu mu olmadı mı?
Giderilemeyenler oldu.
Olmuştur yani elbet bu noktada. Sıkıntılı bir süreçti. Pek çok kişi mahkeme süreçleriyle uğraşmak durumunda kaldı. Ne kendine yar oldu gördüğünüz üzere, ne işte zaten yatırımcı da burada mağdur oldu. Üzücü bir sürecin üzücü bir noktalanması gibi bir şey oldu aslında.
Tam şey gibi böyle Netflix belgeselleri olur ya bu konularla alakalı.
Evet.
Böyle Netflix belgeseli gibi bir hikaye. İnsan ne diyeceğini de bilemiyor tabii. Yani ölmüşün arkasından zaten bir şey söylenmez bizim inancımızda.
Evet, yani gerçekten kanuni olarak bu işlerin denetlenmesi, böyle şeylerin gelecekte olmaması adına oldukça önemli.
İlginç. Çok. Evet, peki.
Başka şey haberine girelim bir de Oytun. Geçen canlı yayında konuştuk çünkü sonra nereye bağlandığını konuşacak bir yayın olmadı arada. Bildiğiniz gibi MEXC birinin çok böyle bilinen bir trader'ın 5 milyon dolarına çökmesiyle beraber başlayan bir süreç vardı MEXC'de. O süreç tatlıya bağlandı. MEXC dedi ki tamam ya parasını <laughs> veriyoruz dedi. O arkadaşın kalan eksik kalan ödemedikleri 3 milyon dolarını ödediler.
Onunla beraber işte haksız yere çok uzun süredir blokladıkları hesapları da açıp onlara da belli para ödemeleri yapmaya başladılar. Bunun üzerinden MEXC tekrar bir bakın biz sorunları çözüyoruz diye bir güven kampanyası yapıyor. Ama öteki tarafta on-chain veriler de insanların borsadan çok ciddi şekilde paralarını çektiğini gösteriyor.
Çok normal.
İşte burada bir şey dengesi var şimdi. Bu para çekimlerinden sonra borsa dengede kalırsa öyle ya da böyle bir şekilde güven sağlayarak yoluna devam da etmesi lazım yani.
Ama kalması lazım Altuğ. Yani bunlar neticede kısmi rezerv borsacılığı yapmıyorlar herhalde. Zaten normal.
Ona bir sıkıntı yok diyor zaten.
Ya öyle olması lazım. Yani insanlar parasını çektiği zaman sen zaten parasını veremeyecek duruma geliyorsan orada FTX durumu bir durum çıkar ortaya yani. Öyle bir şey zaten olmaması lazım normal bir borsa.
Bence de o. Gereksiz FUD'lar da yapıldı, onu da söyleyeyim. Sabah akşam MEXC batıyor tweet'i atanlar var. Ben görüyorum. Yani öyle MEXC batıyorluk bir durum yok. Hani şimdi tamam bir sıkıntılı bir süreç var ortada ama daha böyle hiçbir şey belli olmadan MEXC batıyor deyip böyle FUD yaratarak yatırımcıyı korkutup işte bir şeyler yaptırmaya, elindekini sattırmaya hareketler yapmak da çok makul bulmuyorum. Ha, gidişatı tabii ki takip etmek lazım. Gene de çıkan fonları falan bir yerden sonra tolere edilemeyecek yere gelir. Hani FUD yapmayayım derken tam tersine düşmemek lazım.
Ama ben şuna hak veriyorum. Ben böyle şeyler pek yazmam ya. Böyle imtinalı davranırım. Hangi borsa olursa olsun yazmam. Sevmem yani bu toplara çok fazla girmeyi. Ama yani bazı insanlar da haklı olarak özellikle yabancı influencerlarda ben bunu çok gördüm. Takipçilerini uyarıyorlar. Şimdi neticede hani birden çok yüklü miktarda para çıkışı olmaya başladığı zaman borsanın da bunu şey yapacak parası yoksa hakikaten bu iş böyledir yani. Birden çok sıkıntılı bir duruma da iş evrilebilir. Yani insanlar da haklı olarak o durumda niye, o riski niye alsın yani? Geçici olarak da olsa gidiyor başka bir borsaya çekiyor parasını. Bu da çok kabul edilebilir bir durum yani.
Çeken parasını alabiliyor. Ben baktım, var mı diye ben de baktım. $300'ım varmış, gönderdim, anında geldi. Hani öyle bir hani gönderme kısmında bir sıkıntı yaratmıyor sistem şu anda. Yani o açıdan söyledikleri gibi çalışıyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz bu arada yani.
Zaten o sıkıntı oldu.
Her batan borsa piyasaya eksi
Zaten o gelmiyorsa o iş işten geçmiş demek.
$300 da gelmiyorsa bir $300 gelmiyorsa sıkıntı büyük.
Hani ya, hani zaten o hani iş işten geçmiş demektir o saatten sonra. Hani zaten gelmesi normal.
Yani.
<chuckles> Gelmesi gerekiyor.
Yok hani şey falan da yazanlar vardı ya. Çünkü çekiyoruz böyle gereksiz bekletiyor falan fıstık diyenler vardı. Hatta anında geldi yani çok şey olmadı hani orada.
Ya dur şimdi sen $300'ın arada hemen yollamışlardır.
Bir dakika şimdi orada benim bir $300 vardı.
Adam şimdi çekiyordur orada $1 milyon, $2 milyon gelmiyordur, onu yazıyordur adam yani.
Ama şey olarak güzel. Şuraya bağlayacağım, toplayacağım. Hakikaten kripto topluluğu böyle net bir olayda ortada kanıtları varsa, çok ciddi şeyler, bir haklılık varsa çok güzel kenetlenip böyle bir kamuoyu oluşturup borsayı bu pozisyona itebildi. Bu çok takdir edilesi bir şey yani.
O önemli.
Yabancılar, global. Sanıyorum ki Türkiye'de de ilk tweet'i ben atmışımdır. Japonya saatiyle erken kalktığım için olayı gördüm. Sabah 6'da falan tweet attım bununla ilgili. Sonra olay duyuldu zaten. Ama çok İyi bir olay oldu. Diğer borsalarda akıllı olması yönünde güzel bir olay oldu.
Öyle.
Hani ama burada tabii ki bazı detaylar var. Detay ne? Ortada bir kanıt olması, bir tarafın net haklılık olması, mağdur olmuş olması. Şimdi Binance'la ilgili FUD yapılıyor mesela. Şunu yaptı diyor, hiçbir kanıt yok. Tamamen bence böyle bir akıl yürütmesiyle geliyorlar mesela. Ya öyle şeylerde globalde hiçbir zaman ben bir konsensüs oluştuğunu görmedim. Ama böyle çok net bir olayda birilerine bir mağduriyet yaratılıyorsa kripto komünitesi affetmiyor.
Tabii. Ya burada zaten çok garip bir olay vardı yani. Adam kendi hakkıyla shortlamış, parayı kazanmış borsadan ve borsa diyor ki yani ben vermiyorum bu. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey yani hangi borsa bunu yaparsa yapsın?
Bence en komik yanı şeydi ama.
Öyle bir şey yapabilir mi zaten?
Biz o 3 milyon doları topluluğumuza dağıtacağız. Lan adam diyor benim param niye dağıtıyorsunuz topluluğa?
Yani kimin parası para? Düşün yani senin bankaya yatırdığın para, banka diyor ki ama diyor ben bunu işte vatandaşlara dağıtacağım. Ya nasıl dağıtıyorsun sen? Kimin parasını kime dağıtıyorsun? Yani ama burada evet topluluğun gücü her zaman önemli.
Hı hı.
Özellikle böyle spesifik olaylarda dediğin gibi ya somut delil var yani çok net bir konu burada nasıl ama işte demek ki bu muhabbet olmasa, bu muhabbet böyle gündeme getirilmese bu da arada kaynayıp gidecekti böyle yani.
Hı hı. Veya sosyal medya gücü olmayan birinin şeyinde olsa kaynayıp gidecek yani o da ayrı.
Evet. Evet. Neyse bir şekilde konunun çözülmüş olması güzel.
Evet, sıkıntı. Hı hı. O zaman da artık haberlerle ilgili çok da kritik haber yok.
O zaman biraz beğeni isteyelim.
Trump CZ'yi tanımıyorum dedi. O haberi var. Hiç tanımıyorum ben CZ'yi dedi.
Onu zaten söylemişti. Bir daha mı dedi tanımıyorum?
Ha işte dünün haberi yani bu da.
Geçen yayında konuştuk ya bunu ya.
Onun kim olduğunu bilmiyorum ama Biden bu hükümeti bu adama dün söyledi ya, daha dünün haberi.
Trump.
Dedi ki ben CZ'yi tanımıyorum.
Allah Allah. Geçen canlı yayında konuştuk bunu.
Gene söyledi, gene sordular yani. Onu soruyorlar sürekli.
Allah Allah.
Sen bu adamı affettin de niye affettin diye gene soruyorlar ona.
Aha.
O da diyor ki valla kim olduğunu ben bilmiyorum ama Biden hükümeti tarafından kötü davranıldı. Bir cadı avı vardı.
Evet. Aynen.
Olmayan bir şeylere o zamanki bütün kriptocularla beraber onu da soktular. Yani hatta şey dedi bak, Trump şey diyor, o da çok önemli. Bence ona tuzak kuruldu diyor. O dönem Biden hükümeti kriptocuları çarparken yoksa söylediğiniz iddialar, çünkü şey falan soruyorlar. Bu CZ yok terör gruplarına dolarını transfer etmiş, o yapmış, bu yapmış diyor. Trump çok net bir şekilde bence ona tuzak kurdular, böyle bir şey yok dedi ve o bütün muhabbetlerin arkasını kapattı. Bu da artık yani bu konuyu uzatmayın anlamına gelen bir Trump'a bana bunu sormayın şeklinde bir çözüme kavuştu. Başka da önemli haber şu an var mı diye bakıyorum. Geri kalanı Bitcoin analiziyle ilgili.
Ya bu örgüt finansmanı öyle Kolay bir şey mi ya? Amerika'ya bu kadar göz önünde olan bir insanın Amerikan istihbaratı var, FBI'yi var, FBI yok, CIA'yi var, bilmem nesi var yani. FBI de var o zaman Amerika'da yaşıyordu şey. Trump, FBI'nin de adamları gibi. Yani öyle kolay bir şey mi ya? Adamı şey yaparlar yani. Bir bin tane istihbarat var. Konularla alakalı öyle bir şey yapamazsın zaten.
Evet, o yüzden internet şeyleri bir yana, öyle ya da böyle bir de işin realitesi var. Realitede şu anda öyle ya da böyle bir ABD tarafında bir kurulum yapıyorlar. Bu da bu pozitiflikten CZ de payını aldı gibi gözüküyor.
Evet, peki o zaman biraz beğeni isteyelim, like isteyelim. Hala kanala abone olmayan varsa kanala abone olmaya davet edelim ve Bitcoin tarafına geçelim bakalım.
Vallahi geçelim, ben bizim yayın şeyini kaybettim o yüzden ekrana veremiyorum, pardon. Şimdi Bitcoin an itibariyle biz bu yayını yaparken maalesef 105.944 dolar seviyesinde. Sıkıntı, çizgiler duruyor aşağıda yukarıda. 200 günlük ortalamayı şurada konuştuk. 6 gündür kıramayan ne yapar dedik? Gider, desteği kıramıyorsa dirence gider. Gitti dirence. 3 gündür direnci kıramazan ne yapar? Desteğe iner. Desteği kıramadı kıramadı. Pat kırdı, geçmiş olsun olduk. Muhtemelen Bitcoin 101.000 dolara doğru bir iğne atabilecek tehlikeli bir yere geliyor bugünkü kapanışta. Çok uzun zamandan sonra böyle hacimli bir kırmızı mumla, yani şuralarda da altında kapattı ama artık o bir düşüşün tam dönüş şeyiydi. Çok fazla böyle sıkıntı yaratacak bir mum değildi ama bu çok net bir şekilde 200 günlük ortalamayı aşağı kırdım mumudur bu. Trendle alakalı sıkıntı var mumudur bu. Kasım ayı sizi üzeceğiz mumudur bu diye de böyle açıklanabilecek bir mum. Aslında şöyle baktığımızda biraz daha global çerçeveden gidelim hadi. Bu mumun kendi saçmalığını konuşuruz ama en son Trump'ın işte Japonya, Kore, Çin muhabbetinde oradan başlayalım. Çin'le çok temiz bir anlaşma yaptı. Zaten şöyle bir anlaşma oldu. Bir sene boyunca her şeyi biz kenara bırakalım dediler. Sadece sizin için en kritik ne, bizim için en kritik ne, onları çözelim. Hani işte arada çözülmeyen bir %80'lik kısım var. Bir sene biz bunu salalım, ortalığı karıştırmayalım bir sene gibi bir şeye vardılar. Piyasalarda bunu aslında çok da olumsuz karşılamadan temkinli olumlu denilebilecek. Hani sıkıntı bitmedi ama en azından biz bir sene rahatız kabul etmeye başladı piyasalar. Bunu kabul etmeyen tek piyasa şu an kripto <laughs> piyasaları oldu tabii. O da ayrı bir şey. Genel itibariyle baktığımızda aslında şu an hani bu düşüşe sebep eğer şu an hala bilmediğimiz bir haber yoksa, yani bugünkü, çünkü bu kırmızı mumun Bitcoin'in aşağı doğru gidişini 106 bin dolarda şu an Bollinger'ın dibini böyle zorlamaya çalışıyor. Bunun arkasında bilmediğimiz olumsuz bir haber yoksa, ne bileyim bir batak, daha büyük bir hack veya işte gelecek sıkıntılı bir haberin önceden satın alınmışlığı yok ise Bu piyasanın Kasım şeyinden sonra, bu artık Kasım indirimleri diyelim biz ona, Kasım indirimlerinden sonra yukarıya dönmemesi için hiçbir sebep yok. Peki olumsuz olarak ne var önümüzde? Olumsuz senaryoları da konuşmak lazım. Olumsuzda şöyle bir şey var. Amerikan hükümeti bildiğiniz gibi kapalı. Kaç gün oldu? 30 gün mü oldu? 35 gün mü oldu? Vallahi şu an onu sabah bakmıştım ama aklımdan çıktı gitti ve görünen o ki tarihin en uzun kapalılık süresini yaşayacak ABD'de. Böyle olunca ne oluyor? Bizim kripto paralara rahat rahat izin veren Genius Act vardı hatırlarsınız. Trump imzaladı. İşleme konulamadı çünkü devlet kapalı. İşte neydi? Clarity miydi? Neydi? Öyle bir şey vardı.
Evet.
Kriptoda ve şey işte böyle manipülasyon yapılmasın, daha dengeli olsun vesaireyle bir kanun imzaladı Trump. Daha Temmuz'da imzaladı. Hala işleme konmadı. Konulması bekleniyordu. Gene devlet kapandı. ETF'lerle ilgili bir çerçeve yayınlanıp işte ona göre bir sürü altcoin ETF'in onaylanması gerekiyordu. Şu an yapılamıyor. Eskaza önceden başvurmuş Hedera ve Litecoin bir şekilde hani kitabına uydurarak, genel çerçeveye uyarak onay almayı başardılar bir yerden. Ama o bir şeyi göstermiyor yani öyle ya da böyle orada onay bekleyen belki 30 belki 40 tane farklı dosya var. Farklı kriptoların farklı işte BlackRock'ıdır, EBT'dir, osu bu şeydir, Grayscale'dir vesaire farklı firmaların başvuruları var ve bunlar hala duruyor. Normal şartlarda bizim 3 ay önce ne konuşuyorduk? 10. ay, 11. ay, 12. ay ardı ardına ETF'lerin son tarihleri geliyor. Burada bir karara varılıp son tarihte daha çünkü uzatma ihtimali olmuyor onların normal şartlarda. Burada bir çerçeve açıklanacak ve hepsi kabul görecek. Büyük ihtimalle yavaş yavaş giren para artık Ocak Şubat gibi hızlanacak diye bekliyorduk. Ulan devlet kapalı, ne ETF kabul ediliyor ne bir şey oluyor. Böyle piyasada beklenen sıcak likiditeyi içeri çekebilecek. En azından büyük market cap'li paraları daha yukarıya kaldıracak o alım dalgası maalesef hala erteleniyor. Yani beklentiler bu ayın artık 1-2 haftaya açılması, yani bu devlet de buraya kadar sonuna kadar gidemez yani böyle kapalı kapalı nereye kadar işlemeyen devletin sonu sıkıntıya gider diye tabii ki bir çözülecek. Ondan sonra kriptolara da sıra gelecek ve bu söylediğim 3 adım olduktan sonra piyasalara olumlu etki ederek bir rahatlaması bekleniyor ama gördüğümüz üzere Kasım ayı dert ayı olarak karşımıza çıkıyor. Burada olumlu temennide bulunacak olursak, temenni diyorum çünkü bahsettiğim belirsizliklerin tam ne zaman çözüleceği belli değil. Ama bizim daha önceki döngülerde gördüğümüz, eğer parasal bollaşma öncesi rallisi gelecekse biz bunun hep Aralık'ta yükselerek başladığını gördük. Şu an bütün piyasanın umudu Aralık'ta bu hareketin gelmesi. ABD devleti ciddi para basacak. Bu kaçınılmaz gözüküyor. En son bugün haberler vardı. Fransa gene böyle sıkıntıda para basma mevzusu var. Euro'yu da Avrupa Birliği darlıyorlar. Birazcık da para basalım diye. Herkes bir para basma peşinde. Şu 2026'nın gündemi o olacak. Çin hükümeti inanılmaz para basıyor. Sadece bu para kriptoya akmıyor yasal sebeplerden dolayı çok düşük bir kısmı akıyor. Ama oradan da 2026'da bir olumlu bir adım gelecek gibi gözüküyor. Keza Trump'ın bugün açıklaması var. Şey dedi Trump, kriptoda savaşı, Çin'le olan ticaret savaşımızı tam böyle söylemedim mi? Bu farklı cümlelerle söyledi. Çin'e bile bırakmayacağız. Amerika kriptonun başkenti olacak diye. Çin'in böyle bir savaşta kendini taraf olarak konumlandırmadığı ayrı bir şey. Hani bu böyle Çin'i bizim burada düşmanımız, bizi oraya koymayacağız diyerek hani Çin'i de er meydanına çağırıyor sürekli. Gel sen de gir bu işe diye. Baktığın zaman Çin devleti ile Amerikan devletinin elindeki Bitcoin sayısı da aynı. O da ayrı bir şey. İkisinde de 200 bin kadar Bitcoin var. Velhasıl bu gidişatın sonu maalesef üzücü bir Kasım, daha sonrasında artık toparlayan bir Aralık olacağını ve hep beklediğimiz son çeyrekteki hareket bir türlü böyle saçma sapan olaylardan dolayı gelmeyen hareketin Aralık'ta başlamasını bekliyorum diyeyim, temenni ediyorum diyeyim. Kısa vadede bu belirsizlik birazcık üzebilir. Ama pek çok kişiden ben şey duydum yani bugün bana soran, ya ne yapalım, çıkalım mı artık, satalım mı diye, bu kadar zarara geldik. Yani ben şahsi görüşüm, yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi parasıdır ama bu kadar beklediysen, dünyada bu böyle para basma döneminin bu kadar önündeysek bir 3 ay daha sabretmeyen pişman olabilir diyorum. O yüzden sabrımızın son demlerini tükettiğimiz, birbirimize kenetlenip birlik beraberliğe en çok ihtiyacımız olan günlerde biz yine yayınlarda burada olacağız diyeyim. Sözü sana bırakayım Oytun.
Evet, ben de şöyle bir Bitcoin grafiğini paylaşayım. Önce bir teknik olarak konuşalım. Ondan sonra temel anlamda da söyleyecek şeylerim var. Teknik olarak bir kere çok açık ve net. Geçen yayında da konuşmuştuk. Hatta şunları sileyim. Diğer şeyler çok fazla kafa karıştırmasın. Şunu da ya da bir tek şu kalsın. Şunu alayım. Bu şurada mavi bir çizgi görüyorsunuz. Bu mavi çizgi aslında benim hareketli ortalamalarda en çok önemsediğim ve trend setter olarak, yani trend belirleyici olarak tarif ettiğim 200 günlük hareketli ortalama. Yani teknik analizde bunun aşağısı aslında ayı piyasasıdır, yukarısı boğa piyasasıdır. Ve Bitcoin tarafında bugün itibariyle bu 200 günlük hareketli ortalamanın aşağısında çok sert bir kırılım gördük. Yani bu kırılımın yapacağı 3 aşağı 5 yukarı böyle Biraz göstere göstere geldi. Son 3 gün çok zorladı orayı yani. O kadar aşındırdı ki o desteği. Normalde bu kadar önemli desteklere fiyatlama geldiği zaman ne beklenir? Oradan bonus alıp hızlı bir şekilde yukarı gitmesi beklenir. Bitcoin'i orada süründürdü. Sündürdü, süründürdü yani. Orayı böyle bir paspas haline getirdi. Bu kadar tabii yorulan destek seviyeleri bir yerden sonra aşağı yönlü kırılması beklenir hacimli olarak. Ve bugün hacimli bir kırılım da geldi. Yani hatta biz bu yayındayken günün en düşük seviyesini gene bir ara gördük. 105.500'den açmıştık. Bir ara 105.300'e kadar fiyat geriledi. Tabii bundan sonra ne olacak? Yani 200 günlük ortalama şu an 110 bin dolar seviyesinde. Yani bu fiyatlamalar böyle hızlı bir şekilde kendisini toparlayıp eğer 110 bin doların üzerine kendisini atamazsa ben de aynı fikirdeyim. Yani 100 bin dolara doğru giden bir fiyatlamaya şahitlik edeceğiz gibi gözüküyor. Fakat esas hikaye şu: 100 bin dolar da aşağı yönlü kırılırsa, çünkü bizim hep şey hikayesi vardır yani Kasım ayında, Kasım ayının son haftalarında veya ikinci haftasında, üçüncü haftasında Black Friday indirimleri dediğimiz bir geyik vardır hep Bitcoin tarafında. Bugüne kadar da çalışmıştır yani. Eğer bu Black Friday indirimleri Bitcoin tarafında bu yılda olacaksa ve fiyatlama 100 bin doların aşağısına gidecekse şimdi şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ben bugün bununla alakalı bir tweet de attım. Yani Bitcoin zaten yolun %80'ini tamamladı. Yani bana göre tamamladı. Şöyle tamamladı. Zaten 15 bin dolardan 126 bin dolara kadar yükselmiş bir varlıktan bahsediyoruz. 8x yapmış kendi içerisinde. Hani buradan da boğa piyasasına, Bitcoin özelinde söylüyorum tırnak içerisinde, Bitcoin kendi boğasına devam etsin. Ya 8x yapmış bir varlığın şuradan zaten yapacağı maksimum 2x. 2x de yaptığı zaman hani çok bir şey değil. Yani yolun %80'ini tamamlamış durumda. Ama şimdi şöyle bir durum var. Altcoin'lerin büyük bir kısmı Bitcoin'in 15 bin dolar olduğu seviyede duruyorlar. Hatta bir kısmı çok daha aşağısında. Ya bunu sadece Ethereum'un düşük performans göstermesiyle açıklayabilir miyiz? Bence sırf onunla da açıklanamaz. Çünkü düşük performans göstermiş Ethereum bile en dibinden 6x yaptı. Tepesini baz aldığımız zaman. 800 dolarlardan 5000 dolarlara geldi, işte 4900 küsür dolar oldu. Yani altcoin'ler özelinde farklı bir şey var. Ve benim korkum şu: eğer Bitcoin böyle yuvarlanır gider 100 bin doların da aşağısına giderse o altcoin'lerin hali ne olacak? Onu açıkçası merak ediyorum ve kara kara da düşünüyorum. Ama şimdi kasaptaki ete de soğan doğramanın bir anlamı yok. Görelim Bitcoin nereye gidecek? Yani o 100 bin dolar aşağısında bir fiyatlama gelecek mi, gelmeyecek mi? Şu konuda sana katılıyorum. Yani Bitcoin'in 100 bin dolar aşağısında fiyatlaması için şu anda öyle bir haber akışı yok. Olumsuz bir haber akışı da yok.
Ya bilmediğimiz bir mevzu var.
Aksine
Eğer bilmediğimiz bir mevzu yoksa piyasanın kendi akışında şu an her şey kendi rallisini yaparken altın yapmış, değerli madenler yapmış, Amerikan hisseleri yapmış. Bir tek böyle altcoin piyasasına vurmamış bir rally modu var. Hani her şey bu kadar iyi giderken kriptoların bu kadar olumlu haberde kötü gitmesi birazcık hayatın olağan akışına aykırı olmaya başladı yavaş yavaş.
Orada şöyle, ben Bitcoin'i ayırıyorum. Yani Bitcoin'deki bu düşüş hani Bitcoin'de bir sıkıntı yaratmaz ama ya şöyle bir durum var tabii, yani altcoin hikayesinde de bence şöyle bir hikaye var. İşte bu smart money dediğimiz, yani böyle büyük yatırımcılar, işte şeyler, finansal tarafta ciddi anlamda 40 kere düşünüp bir kere yatırım yapan kitle, şu anda o kitle altcoin'lere gelmiyor. İstese de gelemiyor zaten. ETF'ler üzerinden öyle bir kanal da açık değil. Şeyi de siz zaten çok yakından takip ediyorsunuzdur yani izleyici olarak. Kendi etrafınızda görüyorsunuzdur. Yani Bitcoin şu an evet 126 bin dolara geldi ama yani en zirvesini söylüyorum. Öyle sokakta çok büyük bir heyecan oluşmadı. Yani öyle bir bireysel yatırımcı teveccühü de yok. Öyle bir çılgınlık da yok. Şimdi altcoin'lere buradan da para girişi yok. Smart money de girmiyor. ETF öyle bir şey de yok. İster istemez birazcık ortada kaldı altcoin'ler. Bitcoin tarafındaki hikayenin, Bitcoin ve Ethereum tarafındaki hikayenin bana göre altcoin'lere yansımamasının en büyük sebebi bu. Ama inşallah 100 bin doların aşağısına kırılmaz. Yani çünkü 100 bin doların aşağısına kırılırsa biraz böyle sıkıntılı bir durum oluşmaya başlar. Psikolojik.
O zaman gerçekten hani sabır kısmından daha farklı şeyler düşünme kısmına doğru geçilebilir o yüzden. O yüzden $100.000 şu an için psikolojik olarak önemli bir seviye olarak ve yakın olduğumuz değil aslında.
Evet. Çok önemli bir kale. Şu an uzak 100 binden ama teknik görünüm oraya doğru gidebileceği ihtimalini çok ağır bir şekilde bize gösteriyor. İnşallah o ihtimal gerçekleşmez. Buradan toparlar, yukarı yönlü gider. Tabii bizim normal yayınımız Perşembe. Ama Perşembe gününe kadar acil bir şey olursa muhakkak ya Twitter'dan Space yayını açarız ya buradan yeni bir canlı yayın açarız. Yayınsız bırakmayız. Yavaş yavaş müsaade isteyelim mi Altuğ?
Evet, keyifsiz bir günün haberlerini konuştuk, piyasayı konuştuk. İnşallah daha güzel, daha keyifli yayınlarla karşınızda oluruz. Umuyorum ki Perşembe yayınında artık birazcık daha bir şeyler netleşmiş, azıcık daha tekrar 200 günlük ortalamayı tekrar üstüne gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz konuştuğumuz güzel bir yayın olur. Şimdilik bizden bu kadar.
Evet arkadaşlar, biz yavaş yavaş müsaade isteyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve elbette fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.